Ey deve! Sırtında öyle bir gül dengi var ki kokusundan sende yüzlerce gül bahçesi meydana gelmiştir. Ey deve dedi, Hazreti Pir kendi nezdinde mürşidi kamillerin vücutlarını söylüyor. Diyor ki, senin o ey deve dedi, senin vücudunda bir mürşidi kamilin vücudunda sen orada duruyorsun, vücut olarak bunu nimet bil. Çünkü yüzlerce gül bahçesi senin üzerinde tecelli etmiştir. Vücudun bundan anladığı bir şey olur mu? Olur. Çünkü bir mürşidi kamilin vücudu da bu manada artık o tecelliyatlara ram olmuştur. Çünkü o tecelliyatlar bazen hafif geçer, bazen ağır geçer, bazen zor geçer, bazen kolay geçer. Vücut o tecelliyatlara mazhar olur. Her ne kadar manevi olsa da vücut ama ızdırabı, ama kederi, ama üzüntüyü, ama sevinci, ama hüznünden e, etkilenir. O Hazreti Pir diyor ki, senin üzerinde böyle bir zat-ı şerif var, vücuda diyor. O yüzden sende nice gül bahçesinin kokuları vardır. Senin üzerinde bir sürü sıfatsal tecelliyatlar olmuştur. Her ne kadar bunlar manevi olsa da vücut bundan etkilenir. Hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine vahiy geleceği zaman terliyordu. Böyle bir kendince sanki ızdırap çeker gibi böyle bir değişik haller alıyordu. Aynı şey, bunun aynı şey dedim aynısı olmaz. Velilerin, mürşidi kamillerin üzerinde de bu tip tecelliyatların onların üzerinde etkisi olur. Terlerler, yorulurlar, böyle bir uyku halleri olur. Böyle bir e, kılını kımıldatacak hali kalmaz. Elini kaldıracak hali kalmaz. Tecelliyatın durumuna göre onların da vücutları bunlardan etkilenir. Böyle hani zaman zaman böyle zatlar var mı yok mu diye insanlar böyle ya bunlar önceden yaşamışlar, şimdi yok öyle bir şey diyen hadis-i şerifleri inkar eder. Hadis-i şerif İmam-ı Hanbel naklediyor. Bu ümmette abdallar yürekleri Halilur Rahman İbrahim'in yüreği gibi olan otuz adamdır. Değişik rivayetler var. Ben bu hemen aklıma geleni yazdım İmam-ı Hanbel'den. Ha demek ki Halil Rahman'ın yüreği gibi yüreği varsa o kimsenin, O zaman o kimse, o vücut onu taşıyor. O vücut onu taşıyınca o manevi hallerin tecelliyatının etkisini de vücut taşıyor. Etkisini de taşıyor. Ve o denge veya insanların nazarında dengesizliği de yaşıyor. Yani herkes o mürşidi kamillerin hayatını dengeli zanneder. Ee, veyahut da bir başkası yakından tanırsa dengesiz olarak görür. Uzaktan gören de dengeli veya dengesiz görür. Aslında onlarda bu manada bir denge unsuru yoktur. Çünkü tecelliyatın ne zaman nerede vuracağı belli değil, nereye sevk edeceği, nereye atacağı da belli değil. Öyle olunca ondan normal şartlarda bir denge beklenmez. Ama insanlar onlardan denge beklerler. Hani dengeli olacak. O alo dediğinde cevap verecek. Ne bileyim gel dediğinde gelecek, git dediğinde gidecek. İnsanlar öyle düşünürler. Yani şeyh değil mi ya, uyumuyordur. Saat dörtte ara. Ne oldu? Pencereme bir kuş kondu. Manası nedir? Tabii. Veyahut da gelecek, görüşecek illaki. Sen müsait misin, değil misin? O esnada ne işle uğraşıyorsun? Onun için önemli değil. O şey değil. O önemli derviş. O gelmesi lazım, görüşmesi lazım, görmesi lazım. Sana sarılması lazım. En çok seven o. Böyle enteresan. O yüzden normalde onun şahsi maneviyatından dolayı o vücudun üzerinde birçok tecelli olur. Birçok tecelli olur. Hazreti Pir diyor ki, işte diyor o kokusundan senin üzerinde binlerce koku vardır, tecelliyat vardır. Rabbim cümlemizi onlardan eylesin.